Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün soframızda çok güzel iki ayrı yemeğimiz var. Yanında eşlikçi olarak yaptığım patates salatası ve e, ananaslı köri soslu tavuk yapacağız sizlerle beraber. E, öncelikle köri soslu tavuğumuzu hazırlayalım, ananaslı. Ardından da patates salatamızı yapacağız. Bu arada patateslerinizi haşlamaya koyabilirsiniz. Onlar haşlanırken sizler e, köri soslu ananaslı tavuğunuzu hazırlayabilirsiniz. Sonrasında da onu hazırlarsınız. Gördüğünüz gibi üç küçük parça tavuk göğsüm var. Şöyle bir kutu konserve ananasım var. Küpler halinde doğranmış. Hazır bu şekilde konserve. Suyunu süzüp şöyle bir sudan geçirdikten sonra bir kenarıya alalım. Tavuk dilimlerimizi de göğüslerimizi de aynı şekilde dilimleyelim. Ananasların büyüklüğünde küp küp olsunlar ki yemeğimiz e, tamamen e, hepsi e, içerisindeki sebzelerimiz, etimiz aynı büyüklükte eşit olarak gözüksünler. Diğer tarafta da tavamı ocağa koydum. Isınıyor şu anda. Kızgın tava olmalı. Yüksek ateşte, çünkü tavuk etlerimizi soteleyeceğiz, e, mühürleyeceğiz. O yüzden yüksek ateş olursa çok daha iyi olacaktır. Hemen suyunu bırakmaması önemli tavukların. Önce dış yüzeylerinin mühürlenmesi için. Tavam ısındı. İçerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Ardından doğramış olduğum tavuk göğüs etlerimi ekliyorum. Ve karıştırarak dış yüzeylerinin tamamen beyazlaşmasını sağlayacağım. Hepsinin eşit bir şekilde sulanmadan ilk etapta. Görüyorsunuz yavaş yavaş artık suyunu vermeye başladı. Hepsinin dış yüzeyleri beyazlaştı. Artık altını kısıp üzerine bir kapak kapatıp kendi suyunu bırakıp çekinceye kadar bu şekilde pişirebiliriz kısık ateşte. Şöyle hepsini düzleyelim. Eşit şekilde yayalım.
O birazdan ağzını kapatıp altını kısınca daha fazla sulanacak. O suyu da yeterlidir. Kesinlikle hiçbir şekilde su eklemiyoruz. O suyla görüyorsunuz suyun içerisinde şu an ne kadar sulandığını. O suyla, kendi suyuyla pişecek o ağır ateşte. Ara ara kontrol etmeyi ihmal etmeyelim. Artık suyunu tamamen çekti. Görüyorsunuz hafif de dış yüzeyleri kızardı. İçerisine bir yemek kaşığı e, tereyağı ekleyelim. Ardından ananaslarımızı ekleyelim. Taze ananas da kullanabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım bu arada. Ayrıca bir tane kapya biberi yine aynı şekilde küp küp kare kare doğradım gördüğünüz gibi. Aynı ananasların ve tavukların formunda. Onu da ekledim. Şu anda ocağımın ateşi yüksek ateşte. Hepsini bir yüksek ateşte ilk başta dış yüzeyleri hafif kızarıncaya kadar soteleyeceğiz. O yüzden ara ara da karıştırmayı lütfen ihmal etmeyin. Karıştırarak, güzelce kavurarak dış yüzeylerinin görmüş olduğunuz şekilde hafif kızarmalarını sağlayın. Artık sosunu verebiliriz. Üçte bir kadar diyebileceğim şişenin içerisinde az bir e, köri sosum kalmıştı. Ona hafif su ekledim böyle, onu kullandım. E, eğer varsa siz komple e, yarım şişe olarak da böyle e, knorum var, kullanabilirsiniz. E, yoksa hiç gerek yok. E, şart değil. Sadece köri tozu, köri e, tozu ekleyip baharatı, e, biraz tuz, biraz su eklediğiniz zaman ya da ananasın suyunu eklediğiniz zaman konserve suyunu, o da çok güzel lezzetli oluyor. Hatta çok az bir şey tavuk suyu da ekleyebilirsiniz. Ee, ananasın suyunu, hani konservenin suyunu katkı maddeli kullanmam derseniz e, sadece birazcık tavuk suyu da kullanabilirsiniz içerisinde. O da güzel lezzet verecektir. Çok az bir şey, yarım çay bardağı bahsettiğim su miktarı, öyle büyük miktar değil. Yanlış anlaşılmasın, gördüğünüz kadar sadece o e, yemeğin bütünleşmesini sağlayacak baharatın, e, koyduğumuz köri e, baharatının, tuzun, her neyse hepsinin birbirine e, girmesini sağlayacak kadar bir su miktarı sadece.
Görüyorsunuz artık yemeğim aslında hazır ama altını kısacağım tamamen, ağzını kapatacağım. Bir beş dakika daha tıkır tıkır böyle hafif, e, pişireceğim onu, kısık ateşte bekleteceğim. O arada da ben, e, patates salatamı hazırlayacağım. Patateslerim de haşlandı. Onları soydum. Henüz sıcaklar fakat hafif soğuk suya tutarak da soyabilirsiniz. Eliniz yanmasın. Onları da ortadan bölüp küp küp doğrayacağım. Ardından görmüş olduğunuz gibi maydanoz hazırladım. Kapya biber, e, dolmalık kırmızı biber hazırladım biraz. E, kırmızı soğan hazırladım. Piyazlık şekilde doğrayıp ve yeşil taze soğanımın sadece yeşil kısımlarından iki üç tane taze soğanın yeşil kısımlarından hazırladım. Birazdan onları da salatama ekleyip salatamı da tamamlayacağım. İnanın bu yemek sadece en çok, e, yarım saat kırk beş dakikanızı alacak bir yemek. Hadi pişme haşlama sürelerini de sayalım pat-, e, patateslerin. Dediğim gibi yeşil soğanımın, taze soğanımın yeşil kısımlarını küçük küçük doğradım. İlk başta onları ekledim. Aynı şekilde kırmızı soğanımı ekledim. Piyazlık doğramış olduğum. Yarım kırmızı dolmalık biber, e, Meksika biberi de denir. E, ondan doğrayıp ekledim. sekiz on dal kadar böyle, e, maydanoz incecik kıyıp ekleyelim. İsterseniz dereotu falan da tabii ki taze ekleyebilirsiniz. Yarım bir limonum var. İçinin çekirdeklerini aldım. Ondan sıkacağım. İstediğiniz ekşiliğe göre, damak zevkinize göre fazla ya da az sıkabilirsiniz. Bu kadar yeterli gelecektir bence. iki çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Şöyle üç yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ettikten sonra salatamı güzelce harmanlayacağım. Ve yemeğim hazır. Aslında hemen yenilebilir.
Evet, gördüğünüz gibi salatam hazır. Şöyle bir tuz kontrolü yapacağım. Patates tuzu sever çünkü. Genelde az gelir atılan tuz ama bence bu kadar yeterli. Fazla tuz zararlı. Onun için daha fazlasını eklemeyelim. Ee, az da olsa yeterli gelecektir. Yanında yemeğin tuzuyla falan o birbirini idare edecektir. Artık servise hazır yemeğim komple. Biraz bu şekilde bekletebilirsiniz sosunu, tuzunu çeksin diye. Ya da direkt dediğim gibi artık servis yapabilirsiniz. Yanında güzel köri soslu ananaslı bir tavukla harika bir menü oldu. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Çok memnun kalacağınız bir yemek olacak her ikisi de. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir başka tarifte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.